Türkiye'ye karşı durmaya çalışanlar, kendileri sorun olarak gördüklerini başkasının üstünden bize yansıtanlar, bugün yaptıkları hatanın cezasını çekmeye başlıyor. Anlayacağınız, başkasınınkiyle gerdeğe girmekle iş bitmiyor. Siz bu olayları çocuk oyuncağı sandınız herhalde. Ama bu ölüm kalım meselesidir. Siz o yarım aklınızla, Avrupa'nın arka çıkmasıyla bizi dize getiremezsiniz. Nokta. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. Haber7 yazarı Profesör Doktor Ata Atun, Rum lider Anastasiadis'in başka liderlerin beyanlarının arkasına saklanarak Türkiye'ye vermeye çalıştığı mesajları kaleme alarak, akılsız başın cezasını her zaman olduğu gibi kendileri çekecek dedi. Kıbrıslı Rum lider Nikos Anastasiadis, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti'nin Maraş açılımı kararını alarak uygulamaya koymasından sonra Kıbrıs Rum halkından gelen protestoların ve eleştirilerin altında ezilmeye başladı. Zira Maraş kararına mütakip, çok güvendikleri, asırlardır sırtlarını dayadıkları Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye siyasi ve ekonomik baskı uygulaması çıkmayınca çok bozuldular. Rum lider Anastasiadis de günah keçisi oldu. Anastasiadis bu yenilgiyi savuşturmak ve gündemi değiştirebilmek için kayıplar konusunu ortaya attı. Mısır'a ziyaret yaptı. Mehmetçiğin karşısında kaçacak delik arayan Rum Milli Muhafız Ordusu'nu Mısır'ın organize ettiği askeri tatbikata katılmaya gönderdi. Avrupa Birliği ile Türkiye'yi karşı karşıya getirmek ve siyasi bir kriz oluşturmak için de Doğu Akdeniz'de Rum yönetiminin tek yanlı ilan ettiği münhasır ekonomik bölge içinde sondaj çalışmalarına başlayacağını açıkladı. Bu cesaretin arkasında da Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in Kıbrıslı Rum lider Nikos Anastasiadis'le yaptığı telefon görüşmesinde Doğu Akdeniz'de gerginliği azaltmaması ve Kıbrıs'a yönelik yasa dışı faaliyetlere son vermemesi halinde Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye karşı tedbir alacağı konuşması var. Bu konuşmanın nedenli doğru olduğu bilinmiyor. Leyen bu açıklamayı teyit etmedi.
Rumlar, Leyen'in sözlerine bakarak gelin güvey olsalar da Almanya şansölyesi Merkel'in Türkiye ile Yunanistan'ın Kıbrıs üstündeki adımları ilişkiyi zor bir hale getirdi. Farklılıkları çözmek için sabretmek gerekecek. İki ülke arasında yaşanan bu gerilim cesaretimizi kırmadı ve Türkiye ile işbirliğimizi ilerleteceğiz sözleri Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı'nın sözlerinden çok daha önemli. Rum lider Anastasiadis'i ortalığı karıştırmaya cesaretlendiren bir başka unsursa Amerika'nın siyasi ilişkilerden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı Victoria Nuland'ın Türkiye'nin Kıbrıs'la ilgili son dönemde gündeme getirdiği iki bağımsız devletli çözümü kabul etmediklerini belirtmesi ve Başkan Joe Biden'ın Rusya'dan S-400 füze savunma sisteminin satın alınmasıyla ilgili getirilen yaptırımları sürdürmeye kararlı olduğunu söylemesi. Bu açıklamaya dört elle sarılan Anastasiadis, Avrupa Birliği ve Amerika ile Türkiye'yi birbirine düşürmek, Rumların arasındaki itibarını tekrar kazanmak ve bundan pay kopartmanın peşine düştü. Sığ bir politikacı olan Anastasiadis'in kendisinin duyması ve memnun olması için söylenmiş bu sözlere inanıp Türkiye'ye karşı sondaj faaliyetlerine devam etme kararını alması, Rumların geri dönülmez kayıplarına bir yenisini daha eklemesiyle sonuçlanacak. Bana göre Anastasiadis'in bu acemi davranışı, Maraş'ta 3. bölgenin açılmasına, Türkiye bayraklı ve Türkiye'ye kayıtlı sismik araştırma ve sondaj gemilerinin tekrardan Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgesinde sismik araştırma yapması ve bulunacak doğal gaz rezerv bölgelerinde de sondaj çalışmalarına başlanmasına yol açacak. Yani akılsız başın cezasını her zaman olduğu gibi kendileri çekecek. Aynen 9 Eylül 1922'de olduğu gibi. Politik ayak oyunlarıyla yönetimleri altına almayı başardıkları Kıbrıs adasının üçte birini 16 Ağustos 1974'te kaybetmeleri gibi. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Geçitkale Askeri Havaalanı'nda bulundurduğu insansız hava araçlarını yenilediğine ve üstteki kapasitesini arttırdığına dair haberler adada ve bölgede rahatsızlık oluşturuyor. Türkiye'nin bölgede bulundurduğu Bayraktar TB2 İHA'larını ve sistemlerini yenileyerek uydu rehberliğinde menzilini arttırma çalışmaları yaptığını belirten Associated Press haber ajansı ele geçirdiği bir istihbarat raporunun Geçitkale'de yeni İHA'lar, gözlem araçları, eğitim uçakları ve gelişmiş savaş uçaklarının konuşlanabilmesi için planlanan kapasite geliştirme çalışmaların başladığına işaret ettiğini kaydediyor. Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye'ye ait İHA'ların adada bulundurulmasını yayılmacı bir politika takip ettiğinin işareti olarak değerlendiriyor. Rum yönetimine göre Türkiye askeri varlığını kullanarak erişimini genişletme ve potansiyel doğal gaz rezervleri nedeniyle önem taşıyan bölgedeki kontrolünü sağlamlaştırma peşinde.
Türkiye 1974'teki Barış Harekatı'ndan bu yana adada 35 binden fazla asker ve ağır silah bulunduruyor. Ancak Türkiye'nin saldırı kapasitesini genişleten İHA'ların adada konuşlandırılması bölge ülkelerini tedirgin ediyor. Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın bir Türk televizyonuna bu ay başında verdiği demeçte, Geçitkale Askeri Hava Üssü'nde konuşlanan Bayraktar TB2'lerin çok daha hızlı havalanarak Mısır kıyılarına kadar bölgeyi denetleme kapasitesinin bulunduğunu açıklaması Kahire'de tepkiyle karşılandı. İHA'ların konuşlandırılmasını Ankara'nın yeni bir provokatif girişimi olarak niteleyen Mısırlı bir yetkili, başta Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği olmak üzere uluslararası camianın sert tepkisini gerektirdiğini dile getiriyor. Associated Press'e yorumlarda bulunan ancak konuyla ilgili açıklama yapma yetkisi bulunmadığından dolayı adının gizli kalması koşuluyla konuşan yetkili, son olarak Geçitkale Havaalanı'nın üsse dönüştürülmesinin Kıbrıs, Libya ve Akdeniz'deki diğer gelişmelerle birlikte bölgede istikrarsızlığa yol açacağı uyarısında bulunuyor. Mısır'la Türkiye arasındaki ilişkiler 2013 yılında Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin askeri darbe sonucu devrilmesinden bu yana gergin seyrediyor. Her ne kadar İsrail, Türkiye'nin bölgede üs kurulumunu doğrudan tehdit olarak görmese de, Ankara'nın bölgedeki hareketlerini agresif olarak değerlendiriyor ve Kıbrıs Rum yönetimini desteklemeyi sürdürüyor. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan İsrail Bölgesel Stratejik Çalışmalar Enstitüsü uzmanlarından Gabriel Michel, İHA'lar konusunun bölgedeki var olan gerilimi artırabilecek endişe verici bir gelişme olduğu yorumunda bulunuyor. İsrail'in Ankara'yla diyalog için açık kapı bırakacak şekilde Yunanistan'la Kıbrıs'a desteğini dengeleme çabasını sürdüreceğini belirten Michel, Türkiye'nin İHA üssünü planlı şekilde genişletmesinin bölge ülkelerini kızdıracağı ve Doğu Akdeniz'de yeni bir güvenlik endişesi yaratacağı görüşünde. Akdeniz'deki potansiyel hidrokarbon rezervleriyle ilgili Kuzey Kıbrıs halkının dışlandığı gerekçesiyle Türkiye, Aralık 2019'da Kıbrıs Rum yönetiminin lisans verdiği uluslararası şirketlerin petrol ve doğalgaz arama çalışmaları sırasında Geçitkale'ye 2 adet Bayraktar TB2 göndermişti. Bu İHA'lar 200 kilometre menzilde 6100 metre yükseklikte hareket edebiliyor. Silah da taşıyabilen bu araçlar, Türk donanma gemilerine gerçek zamanlı görüntü iletebilen gözetleme ekipmanı kapasitesine sahip bulunuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri Ege'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumaya, Kıbrıs adasında uluslararası garanti ve ittifak antlaşmaları doğrultusunda barış ve güvenliğin teminatı olmaya devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı 5 Eylül 2021 tarihinde yaptığı basın bildirisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Ege ve Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerine değinirken Yunanistan'ın ihlalleri olmak üzere birçok konuda açıklama yaptı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın sismik veri toplama projesi ve sondaj faaliyetleri kapsamında Akdeniz'de Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi, Karadeniz'de Barbaros Hayrettin Paşa Sismik Araştırma Gemisi, Fatih ve Kanuni sondaj gemileriyle Denar 2 gemisi faaliyetlerini deniz ve hava kuvvetleri unsurlarının refakatinde sürdürüyor.
Yunanistan, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde yapılan tüm çağrılara rağmen uluslararası anlaşmalara aykırı olarak gayri askeri statüdeki Doğu Ege adalarının statüsünü bozan eylemlerine devam ediyor. 2021 yılı başından itibaren gayri askeri statüdeki adalarda 790 gemi ihlalinin yanı sıra 206 hava sahası ihlali, 27 karasuyu ihlali, 95 hava aracı taciziyle uluslararası hukuka aykırılığın gayri askeri statüdeki adalarla sınırlı kalmadığı, Yunanistan'ın sorunları barışçıl yöntemlerle diyalog yoluyla çözmek yerine gerilimi tırmandıran ve yeni gerilimler üreten bir politika izlediği açıkça görülüyor. Yunanistan ayrıca Atina mutabakatı hilafına moratorium ihlallerine devam ediyor. Türkiye, Yunanistan'ın bu girişimlerine karşı uluslararası hukuktan kaynaklı hak, alaka ve menfaatlerini korumayı kararlılıkla ve tavizsiz sürdürecek. Türkiye başından beri sorunların uluslararası hukuk ve iyi komşuluk ilişkilerine dayalı diyalog ve görüşmeler yoluyla barışçıl yöntemlerle çözülmesinden yana olduğunu eylemleriyle, söylemleriyle ve samimi gayretleriyle ortaya koydu. Ülkemiz çözümden yana tavrını koyuyor. Türkiye'nin gayretleri ve samimi yaklaşımları sayesinde bir yandan istikşafi görüşmeler yürütülürken, diğer yandan NATO'da ayrıştırma usulleri görüşmeleri icra edilmekte olup, bunların yanı sıra dördüncüsü Ankara'da gerçekleştirilecek olan güven artırıcı önlemler toplantısının planlama ve koordinasyon faaliyetleri Yunanistan tarafından devam ediyor. Türkiye'nin Yunanistan'ın uluslararası hukukun gereklerine, akla, mantığa, hakkaniyete, insani ve medeni normlara uygun davranıp sorunların iyi komşuluk ilişkilerine dayanan barışçıl yöntemlerle ve diyalog yoluyla çözümünden yana samimi bir tutum sergilemesini bekliyor. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.